Oğlum Ali'nin yayını gözükmüyor. Ne şerefsiz, ne ne biçim insan bu ya.
Gözüküyor ya, gözüküyor. Şu anda bin altı yüz kişi var yayında.
Ali'yi göremiyorum şu an yayında. Ali ya sen ne kadar top bir çocuksun Ali ya.
Lan ne topu? Bana top deme bak. Benim yumurta kafam var.
Ali göremiyorum seni. Şu isteğimi kabul et Ali.
Duyuyor musun abi? Beni duyuyor musun? Benim kafam yumurta top değil.
Bu çocuk gerçekten dansöz ya.
Haberin olsun.
Dansöz bu Ali ya.
Lan neden sözü oğlum? Buradayım, burada, buradayım. Allah aşkına görmüyor musun?
Arkadaşlar söylesenize şey yapsın.
Alo.
Yayına alsın beni tekrardan. Bu çocuk beni yayından attı. Ya gerçekten bu travesti ya.
Abi duymuyor musun?
Travesti bu Ali ya.
Duymuyor musun? Lan ne travestisi ya? Ben kızla görüşmüşüm ya. Travesti diyorsun ya. Saçma zaman konuşma Onur abi. Beni duyuyor musun?
Dur ben şimdi WhatsApp'tan WhatsApp'tan buna bir arkadaşlar desenize Onur bekliyor yazsanız Ali'ye.
Alo. Alo. Onur abi beni görüyorsun bak. Yalan söyleme. Gözümün içine bak.
Ali'ye yazsanıza Onur bekliyor diye.
Senin kocaman kafanı görüyorum.
Onur bekliyor diye yazsanıza.
Görüyor musun? Ya siz.
Vallahi bu çocuk var ya. Ateist bu çocuk, ateist ya. Ateist bu ya.
Lan ne ateşti oğlum, ne diyorsun ya? Beni dinden imandan çıkartma ya. Onur abi. Onur abi.
Ateist bu çocuk ya.
Bak kafa.
Ha şimdi geldi. Kanka ha, ulan göremiyorum seni bir saattir be. Şimdi düzeldi. Kardeşim selamünaleyküm. Şimdi düzeldi şimdi.
Dalga mı geçiyorsun Onur abi? Sabahtan beri niye bana sen benim travesti falan diyorsun?
Onur şimdi düzeldi şimdi. Şimdi düzeldi. Küfürlü konuşma, şimdi düzeldi. Göremiyordum iki saattir seni.
Abi sen niye bana bana neden travesti dedin?
Ne?
Bana niye benim arkamdan travesti diyorsun? Ben benim gibi
İftira atma, iftira atma, iftira atma. İftira atma.
iftira değil. Herkes gördü. Herkes gördü bunu.
Hayır ben asla öyle bir şey demedim.
Herkes gördü. Sana yemin ediyorum var ya.
Ben eğer öyle bir şey dediysem, öyle bir şey dediysem, öyle bir şey dediysem cümle alem seninle birlikte olsun.
Herkes gördü. Herkes. Öyle bir şey dediysen öleceksin. Öyle bir şey dediysen öl.
Ne zaman? Allah'ım ne olur hayır.
Orada oracıkta öl.
Kimse
Bizden çalamaz.
bizden Öyle bir şey dediysem ne olacak? <laughs>
Öl orada.
Dur öleyim çok sadece. Ay. Çalamaz. Ölmemi mi istiyorsun Ali? Oğlum biz ölmeyi çoktan göze aldık da yanımızda kimi götüreceğiz onu düşünüyoruz. Rahat ol.
Abim sen var ya sen. Kiminle öleceğim biliyor musun? Rabia yengeyle öleceksin. Rabia yengeyle.
Ali birazcık dans edelim karşılıklı hadi lan. Çok artık sen zaten hocam hoca değilsin, ilacı da değilsin.
Abi bir şey diyeceğim sana.
Zaten eskortsun artık.
Senin burnun da benim gibi yamuk.
Hadi karşılıklı dans edelim. Hadi.
Ne diyelim lan? Ben ne diyelim?
Arkadaşlar iki katı. Ne atarsanız iki katı.
Ne?
Ne atarsanız.
Neyi dans edeceğiz?
Ne atarsanız iki katı.
Neyi dans? İki katı vurun. Vurun kafasını Onur abi.
Kimse Ya bu elli bir Ozan Akbaba helal olsun sana. Bizden
Onur abi.
çalamaz.
Abi! Dinle beni, dinle dinle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Odaklan.
Ali.
Kendini bana ver Onur abi. Kendini bana ver. Bana odaklan artık yeter.
Ben otuz yıldır kimseye vermedim. Sana hayatta vermem.
Abi öyle değil ya. Bana odaklan yani. Benimle konuş. Onu diyorum sana.
Tamam, evet buyur söyle.
Ne yapıyorsun? <laughs> Konuş abi konuş. Gülme.
Ali.
Efendim abi söyle.
Ali. Beraber dans edelim mi?
Ne dansı abi? Ben öyle şeyler yapmam.
Ben burada dans ederken sen de dans eder misin benimle beraber aynı anda?
Sence ben yapar mıyım öyle bir şey?
Niye ben yapıyorum? Ne oluyor? Ne kaybediyorum?
Hiçbir şey kaybetmiyorsun abi. Sen e, sen yap sen sen yeteneklisin abi.
E tamam dans edelim beraber karşılıklı.
Benim öyle yeteneklerim yok.
Tamam sen de yeteneklisin dans konusunda. Beraber dans edelim.
Ben bilmem abim dans etmeyi.
Var mısın?
Ben yapmam öyle şey ya.
Var mısın? Oğlum sen artık zaten bütün günahlara girdin.
Olmaz abim ben.
Sen zanisin. Sen senin helalin olmayan kızla kafede birlikte oldun. Herkes bunu gördü. Dudak...
Senin yüzünden oldu abi. Senin yüzünden oldu.
Tamam yaptın ama nargile kafede Öykü'yle birlikte oldun.
Senin yüzünden. Her şey senin yüzünden.
Zaten günahkarsın. Dans edebilirsin artık. Dulsun sen. Açayım biraz dans edelim hadi.
Dul değilim abim. Onur abi bir şey diyeceğim bak. Onur abi gerçekten bak öyle bir şey yok. Bana dul deyip durma ya. Millet yanlış anlayacak.
Tamam bir otuz saniye dans edelim. Ondan sonra çıkalım hadi. Hazır mısın?
Abi ben niye dans edeceğim? Başka şeyler konuşsana ya.
Benim hiç benim değerim yok mu? Benim hiç şeyim yok mu? Ağırlığım yok mu?
Tamam hadi sen de o zaman ayakta dön.
Ayakta döneyim, domalıyım istersen.
Dön ayakta dön. Ayağa kalk dön.
Nasıl döneyim ya? O ne demek? Ayakta dön. Bunu ben de hiç yapmadım böyle bir şey daha önce.
A- ayakta dön ayakta.
Ayakta dön ne demek? Ne demek istiyorsun?
Ayakta dön Onur abi. Ayağa kalkacaksın döneceksin. Sen de benim için döneceksin.
Tamam sen benim için benimle dans et, ben de döneceğim lan.
Hadi dön kalk ayağa kalk dön.
Tamam sen dans et, döneceğim ben de.
Dön ayağa kalk. Hadi ayağa kalk dönsene be Allah aşkına.
Sen de sen dans edeceksin mi?
Onur abi sen dönme. Bakacağım.